Bu video son zamanlarda kendinize ayırabileceğiniz en değerli 5 dakika olacak arkadaşlar. Size birer cümlede tam 40 öneri vereceğim. Hani etrafta böyle karizmatik duruşu olan, kendine saygısı olan insanlar görüyoruz ya. İşte onlar gibi olmak, fark yaratmak istiyorsanız bu video size şaşıracağınız kadar çok şey öğretecek. Her önerimi çok özenle hazırladım. Söz bir kez daha izleyeyim diyeceksiniz. Hadi hızlı hızlı hemen başlayalım. Hayatındaki toksik insanları sessizce sil. Herkes ikinci şansı hak etmez. Özür dilemeyi bırak. Teşekkür etmeye başla. Geç kaldım, özür dilerim yerine beklediğin için teşekkür ederim de. Gereksiz açıklamalardan vazgeç. Kimseye hayatını izah etmek zorunda değilsin. Asla ilk mesajı atan kişi olma. Bunu yaparsan gerçekten kimin seninle iletişim kurmak istediğini göreceksin. Sevdiğin şeyler için vakit yarat. Koşuşturma içinde ruhunu kaybetme. Eşit olduğunu hatırla. İlişkilerde hiçbir zaman kimse tahtta oturmaz. Affet ama unutma. Ders almak affetmekten gelir. Tekrar edilmesini önlemek unutmamaktan. Reddedilmekten korkma. Kimse herkesin favorisi olmak zorunda değil. Bir gün boyunca tamamen sessiz kalmayı dene. Kendini duyman için başkalarını susturman gerekiyor bazen. Bunu çok sık benden duydunuz. Enerji vampirlerinden kurtul. Sürekli senden alanlar senin ışığını çalarlar. Bu çok önemli. Korktuğun bir şeyi yapmayı alışkanlık haline getir. Cesaret kas gibidir. Çalıştırdıkça güçlenir. Sevmediğin her şeye tam bir savaşçı gibi karşı dur. Alışmak en büyük ihanettir. Bir evet diyeceksen eğer önce kendine evet de. Kimse için kendini ikinci plana atma. Yalnızca seni heyecanlandıran planlara evet de. Sırf ayıp olmasın diye hiçbir şey kabul etme. Bir gün boyunca aynaya bakmayı bırak. Dışarıdan nasıl göründüğüne değil, içeriden nasıl hissettiğine odaklan. Kendi kendine bir randevu ayarla. Yalnızca kendine saygısı olan insanlar yalnız başlarına kaliteli vakit geçirebilirler çünkü. Kimsenin bilmediği bir sırrın olsun. Hayatının her detayı bilinen biri asla asla olma. Hayır demekten korkma. Hayır dediğinde seni kaybedenler zaten asla seni hak etmemişlerdir. Kendini başkalarıyla kıyaslamayı bırak. Eğer bir yarış varsa ortada sadece dünkü senle yarışıyorsun. Kendi başarılarını alkışla kutla. O ödülü sen kazandıysan ilk kutlayan yine sen olmalısın. Sınırlarını lütfen netleştir. Hayatına kim girecekse onu sen seçeceksin. Unutma, hayır kurumu değilsin sen. Onay beklemeyi bırak. Yaptıkların için başka birinden alkış bekliyorsan kendi gücünü küçümsüyorsun. Dedikodunun dışında kal. Hayatın dramasına kendini kaptıranlar kendi hikayelerini yazmayı unuturlar. Asla boştur o, ne işi olacak ki diye bilinen biri olma. Planın, disiplinin, bir ajandan mutlaka olsun. Kendi kararlarını ver. Başkalarının rotaları çünkü senin varmak istediğin yere gitmiyor olabilir. Kendi standartlarını belirle lütfen. Bu çok önemli. Kimseye bu kadar sana yeter deme hakkı verme. Konfor alanını terk et. Bunu sık sık yap. Kendini buna alıştır. Çünkü rahat koltuklarda büyük başarı hikayeleri yazılmaz. Maddi bağımsızlığını kazanmak zorundasın. Paranı yönetemiyorsan hayatını da yönetemezsin çünkü. Bahaneleri bırak. Şimdi değil dediğin her şey seni sonsuza kadar bekletebilir. Geçmişin yükünü bırak. Dün olanlar seni tanımlayamaz. Bugün ne yaptığın seni tanımlar. Şikayet etmeyi kes. Sızlanmak yerine iyi bir plan yap kendine. Kendi işine odaklan. Başkalarının hayatını izleyerek kendi hayatını unutma. Empati yap ama kendini feda etme. Empati fedakarlıkla karıştırılmamalıdır. Kötü hissettiren her şeyi bırak. Seni yoran şeylere tutunmak kendine yapabileceğin en büyük ihanetlerden biri. Kendi hikayeni yaz. Başka birinin kalemiyle yazılan bir hikayede başrol asla olamaz. Hayattaki en önemli ilişki kendinle olan ilişkidir. Kendine saygı duymuyorsan sen kimsenin sana saygı duymasını bekleyemezsin. Şimdi soruyorum, bu davranışlardan hangilerini yapıyorsun, hangilerini yapamıyorsun? Yorumlarda lütfen belirt. Eğer beğendiğin öneriler varsa onları da yaz. Bir de beğeni bırak ki diğer insanlar da, faydalanabilecek insanlar da bu videodan faydalansın. Yorumlarda birlikte kendimize saygı yolculuğumuza birlikte çıkalım.